Hepinize cümleten selamun aleyküm. Ben luffysaplar. Bugünkü videomu sizlerle birlikte PUBG Mobile'da C3S8 geldi biliyorsunuz. 4 gün oldu onun geldiği ve sizlerle birlikte nasıl C3S8'de rank nasıl kasılır onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce aşağıdan like atıp abone olmadıysanız like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim. Şimdi taktiğimiz yine o zaman çekmiştim aynı. Şimdi sezon geleli 4 gün falan oldu. Tamam mı? Şimdi ben elmas 3'üm. Beni platin 2'ye atmıştı ama şimdi ben elmas 3 oldum. Bakın şu Ruins'i hatırlayacaksınız yine ben. Sıramda 6000 bu arada. Kedi geldi. Neyse. Sıramda 6000. Dediğim gibi. Şu sisi falan alalım. Şimdi ilk taktiğimize gelelim agam. İlk taktiğimiz bomba fesi. Yani bombanız ve sisiniz yoksa mutlaka bulun agam. Çünkü teklide bomba ve sis çok gerekli oluyor. İkinci taktiğimiz araba. Tamam bak. Arabanız yoksa alan dışıysanız mutlaka bir tane araba bulmanız gerek. Ama motor birazcık sıkıntı bir iş. Çünkü motorda her tarafınız açık oluyor. Bundan sonrası gameplay. Zaten siz bana baka baka nasıl rank kastığımı göreceksiniz. Şimdi ben pusacağım. O yüzden siz sıkılmanızı istemiyorum. O yüzden burada kaydı durdurup ben pusudan kalkınca kaydı açacağım. Agalarım şu anda alanın gelmesine 20 saniye kaldı ve ben oradan bir ses aldım. Şimdi bende dürbün yok ama bak bir deneyeceğim. Belki görürüm holoyla bir umut ama göremedim, neyse. Şimdi agam alandan kendimize bir yer tutalım. Ben nereyi tutabilirim? İsimsiz bir yer tutacağım. Şurayı tutacağım. Benim orada bir pusu yerim var. Ya da orayı tutmayalım ya. Şurayı tutalım bak. Yakın olan bir yer tutalım. Burası olur agam bak. Şurası tamam. Kedi geldi kucağıma. Yine. Şuradan agam hemen gidelim. Şuraya doğru. İnşallah bizi öldürmezler. Yani ölsem de ölmesem de bırakacağım bu maçı. Yani her türlü artı alacağım ve sıralamada göstereceğim size en sonda. Sıralamamı da göstereceğim en sonda size. Şimdi gidiyoruz. Bakalım ne olacak yani başımıza ne gelecek. Kaçıncı olacağız? Belki bir umut win alırız. O yüzden bilmiyorum yani artık. İşaretlediğim yere doğru bir koşacağım adam. Gidiyoruz bakalım bir adam falan var mı? Yok, tamam. Az önce bir tane maç çektim, tamam mı? Her taraftan sıkıştırdılar. Ağaçtaydım. 3 kişi bir taraftan sıkıştırdılar. Hepsinde keskin nişancı vardı. Yani biliyorsunuz ya. Keskin nişancıdan kaçmak olmaz. Yani tek atıyor da. Kaskım da bir seviyeydi. O yüzden sıkıntı oldu orada biraz.
Gidelim bakalım aga ya. Şu alana 52 kişi iyi bence. İnşallah bot maçına atmamıştır. Çünkü zaten bot matına diyorum ya. Bot maçına atınca oyun puan vermiyor. Şimdi gidiyoruz agam, bir bakalım yani. O zaman agam ben burada kaydı durdurayım. Oraya gidince kaydı açarım. Evet agam, şu anda geldik istediğimiz yere bir. İnşallah dolu değildir. Bir bakacağım agam ya. Bu arada şu evi tutmayacağım.
Marked a location.
Orayı tutacağım. Şunu değil yani. Burası daha iyi, daha güvenli. Yani agam bu alana 46 kişi güzel bence ya. İyi puan verecek bu maç. Bakalım artık kaç alacağız. Yeleğimiz 2 zaten. Bir bakalım şuralara. Belki M4 falan çıkar. Tamam. Bir şey çıkmadı. O zaman şöyle bir yukarıya doğru gidelim. Şuradan. Aha işte şimdi sıkıntı ya. Bot mudur acaba bilmiyorum. Ha bak. Bak agam beleşkil ya. Beleşkil agam. Hem bot bana loot getirdi. Yani hem de beleşkil bu ya. Bu alanı tamam agam M4'ümüzü versin. Yapmayalım. Şimdi agam alana bir bakalım 43 kişi uygun mu? Bence uygun agam, iyi. Tamam. Böyle bozmasın, devam etsin gene. Şimdi o zaman biz burada biraz gene takılalım. Ben burada takılınca şey yaparım. Yani burada takılmam bitince ben kaydı açarım. Abi Allah Kur'an çarpsın ödüm koptu. Abi bak adam bot taklidi yaptı, tamam mı? Bak nerede lan bak. Şu mini ile bot taklidi yaptı. Bak aga şu da çok tehlikeli. Şunu söylemeyi unuttum bak, bot öldürünce teklide, tamam mı? Çok dikkat edin. Bak diyorum agam. Teklide bot öldürünce çok dikkat edin. Bak bunun gibi benim az önce yaşadığım olay gibi gerçek adamlar çıkabiliyor. Yani abi ödüm koptu, bir şey söyleyeyim mi? Yani bot sesi aldım, bir gidip alayım dedim. Ödüm koptu. Adam bir baktım AK ile öyle bir sıkıyor ki. İyi ki var ya ben önce sıktım aga. Önce sıkmasaydım belki ben şimdi lobideydim. Neyse tamam, devam edelim. Zaten alanın gelmesine 10 saniye kaldı. Hiç kapatmayacağım ekran kaydını. Bakalım nereye verecek. Bu arada dışarıdan biraz araba sesi gelebilir. Bizim evin yanındaki evi tamir ediyorlar. Kusura bakmayın ama uzağa verdi ya. Nasıl gideriz? Aga bu alan 36 kişi çok bile bence iyi ya.
Ana araba var. Tamam o zaman sorun yok. 6x'imiz burada ben bizim. Şunu bir 3'e çekelim. Tamam. Şöyle gidelim. Adam bu arada ben artık yani ne videosu çekeceğimi bilmiyorum. 57 tane video çektim. Siz yoruma video fikirlerinizi bırakabilirsiniz eğer çekmemi istediğiniz bir video varsa. Hemen şuradaki Toros'u alalım adam biz. Ondan sonra alana doğru bir gidelim. Sıramı da dediğim gibi videonun sonunda gösteririm. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, çok sıkıntı. Hiç oraya gitmeyeceğim ya. Ama bir bakacağım adam var mı yok mu diye. Abi adam var da vardı. Bir dakika ya, bir yanından geçmeyi deneyeceğim. Buradan sanki hiç görmemişim gibi böyle bir geçmeyi deneyeceğim. Adam vardır %100 zaten bu şeydir. Allah kafamızı attık adam. Adam yok abi, tamam. Ben hiç uzatmayalım, hiç takılmayalım. Burada biz gidelim ya. Vallahi 31 kişi kaldı benim sayemde. Dur dur. Aha. Asıl sıkıntı burada işte adam. Asıl sıkıntı burada. Oradan geliyordu ses galiba. Aga bence biz hiç uğraşmayalım. Dediğim gibi ya ben kaçacağım ya. Bot maçına düşmedik. O yüzden bir ilk ona girmek istiyorum. Vallahi benim sizle işim yok. Ben sizi görmedim. Siz de beni görmediniz. Hadi eyvallah. Gidelim adam. Ve dışarıdan dediğim gibi vallahi yapacak bir şey yok adam. Video bulamayınca dedim ben de geleyim rank kasma taktiğini paylaşayım. Adam yeni sezonda da rank kasma böyle işte. Ayın 29'una kadar vaktimiz var. Kasabildiğiniz kadar kasın. Ben kaça kadar kasacağım yani muhtemelen. Her gün 100 puan kasın yeter zaten adam size. Hayda abi niye her yerde oluyor anlamıyorum ki. Ben görmedim ki seni kanka, hadi görüşürüz. Bak bak onun tepesine çıkmış, ben de bilmiyorum sanıyor bak. Gel bakayım sen kankam. Sen onun tepesindesin değil mi? Çok açıktan gidiyoruz. Bekle bekle ben bilirim yapacağım. Ya şimdi nasıl dengesini sağlayacağız?
Attım oraya. Tutar mı? Bak gördün mü agam nasıl adam var. Bak ya ben bilirim agam adam olacağını. Adam varsa ben bilirim ya, bu kadar adam. Dur bekle, valla ölürsek de öleceğiz artık. Başladım gitti. Ay. Pardon. Abi ağzımdan kaçtı. Agam gördüğünüz gibi yani benim gibi salak olmayın siz, böyle rushlamayın. Abi adam kaç? 1.62 KD güzel ya. Adamın pusu yeri var. Ben biliyordum zaten onun başında olduğunu, bak görüyor musun? Asıl yılan bu adam. İşte siz de bunun gibi yapın. Sıramızı da ya bir susun ya. Allah Allah, sinirim bozuldu ha. Neyse adam, ben sizlere hemen sıramı göstereyim. Ondan sonra bir videoyu kapatalım. Hemen gel agam, gel gel. Rütbemize 6000. Kaç agam? 6449. Yani agam rank kasma taktiği buydu. Oha abi bu arada birinci sezon bakayım belki kabul eder ya. Neyse agam hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Videomuz buraya kadardı. Güle güle, bay bay. Kapat lan videoyu. Ana hadi güle güle. Sağlıcakla kalın.